Onuncu katta yaşanır mı? Bir insanın ömrü betonda doğar, başlar ve betonda ölür mü? Evet, ölüyor. Peki bu hayat mı? Bu nasıl bir hayat? E biz bu hayatın tam göbeğindeyiz. Ne yapacağız hocam? Ne yapacağız? Çaresini arayacağız. yirmi ikinci kattan daire almanın çaresini arıyoruz ya. Bu, bu, bu dertten, bu yanlıştan, bu yalandan dönmemiz gerekiyor. Toprağa dönmemiz gerekiyor. Çağdaş dünyanın en pis taraflarından biridir bu. Özür dilerim. Çağdaş dünyanın en yalan işlerinden biridir bu. İnsanları yirmi katlı betonlara hapsetmek. Ve biz de oranın gönüllü insanlarıyız. Gönlümüzle geliyoruz. Kimse bizi kovalamıyor. Ama bu çıkar yol değil. Bu yanlıştan dönmemiz gerekiyor. Bir ters bir şey daha söyleyeyim size. Bu gecekondular var ya, herkes aleyhinde konuşuyor. Aslında gecekondular aslında ıslah edilse var ya, doğal olan odur, tabii olan odur. Gecekondular da hiç değilse beş metrekare de olsa elin ayağın toprağa değiyor. Aslında bizim